Sarsıldığında dünya sarsılma sen, çantan hazırsa bir çanta yeter güvende hissetmeye. Hem aklım yerinde hem çantam elimde. Dünya dönerken bazen sarsılır ya hani, sarsılmam ben, çantam var yanımda çünkü. Bir düdük, bir fener, minik bir battaniye. O kadar güzel ki bilinçli olmak bilsem bir de. Bir çanta yeter hayatı taşımaya. Aşkı, aklı, umudu koy içine. Bir çanta yeter güveni sağlamaya. Hazırlıklı kadın en güzel kadın aslında. Su şişem elimde, pilim de dolu. Yedek çorap bile var, ayaklar üşümesin diye. Her şey stilimle uyumlu zaten. Çantamı hazırlarken bile ışıldarım ben. Sevdiğin biri varsa, kendini seviyorsan da hazır ol. Çünkü hayat bazen durmaz ama sen duraksamadan devam edebilirsin.